Ve bugün size Mercan'ın kırmızı saçlarını öyküsünü anlatacağım. Bu arada tırtılım ısrar etti. O da bize katılacak. Ne yapayım? Yani yiyecek bir şey bulamadım. O yüzden masalla karnımı doyuracağım. Yani biraz obur. Çok oburum. Neyse, ben o zaman kitabı sunucumuza veriyorum ve başlıyorum. Bence de başla. Çok sıkıldım. <laughs> Bir varmış bir yokmuş. Mercan adlı küçük bir kız çocuğu varmış. Bu kızın çok güzel kırmızı saçları varmış. Mercan bir gün rüyasında saçlarının kocaman gür gür olduğunu görmüş. Ama bu bir rüya değilmiş, gerçekmiş. Mercan'la herkes okulda dalga geçiyor. Ona şakalar yapıyormuş. Mercan kırmızı saçlarından hiç hoşlanmıyormuş. Mercan'ın bir gün kafa karışıklığından hasta olmuş. Mercan okula gidememiş. Bir gün kendini iyi hissedip okula gitmeye karar vermiş. İstemese de, gitmek istemese de mecbura gitmiş. Okula gittiğinde bir de o da ne? Sınıfın saçları çok değişikmiş. Mercan'ın da derslerde saçları böyle oluyormuş. Bir böyle. Bir böyle. Bir de böyle oluyormuş. İşte Mercan okula geldiğinde, pardon, bir de ne görmüş? Sınıfın hali onun saçlarından bile daha komikmiş. Birisi çiçek olmuş, birisi Eyfel Kulesi olmuş, birisi dondurma olmuş, birisi ayakkabı bile olmuş. Mercan gülmüş, arkadaşları gülmüş. Mercan oynamış, arkadaşları oynamış. Ve zil çalmış, öğretmen sınıfa girmiş. Öğretmen bile Mercan'ın o kırmızı ve şekil değiştiren saçlarından çok etkilenmiş. Bence <laughs> en güzeli öğretmenimmiş. Mercan da öyle düşünüyor. <laughs> Bence siz de Mercan'ın öğretmeni gibi yapın saçlarınızı. Bence güzel olur. Bakın, dikkatli bakın. Kuaföre zorluk çıkarmayalım. Öğretmenim bakın. Böyle. Böyle bence size çok yakışır. Bakın.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Ben kelebek olunca ziyaretime gelebilirsiniz.
Ana fikrin ne peki?
Ana fikrim şu. Mercan saçlarını sevmiyormuş ama sonra arkadaşları saçlarından imrenmiş ve mutlu olmuşlar. Yani onu saçlarından yaptırmaya çalışmışlar. Benim ana fikrim şu. Şöyle ki fiziksel özelliklerimizin bir kötü yanı varsa onlarca güzel yanını görmezden gelmemeliyiz. Değil mi Tırtılcık? Evet, mesela ben tırtılların arasında tek renkli tırtılım. Bu benim en güzel fiziksel özelliğim. Bakın. Görüşürüz.